Enderun Medya. Ramazan Kayan. Şımartan Yüzyıl. Eskiden şımarıklık denilince çocukluk günlerimizdeki yaramazlıklar aklımıza gelirdi. Şimdilerde daha net görüyoruz ki şımarıklık çocuklarla sınırlı bir durum değil. Kişisel, grupsal, toplumsal zemini yaygın ve salgın bir olgu. Şımarıklık adeta bir yaşam biçimine dönüştü. Modern çağ insanı şımartıyor, ayartıyor ve kışkırtıyor. Adeta şımarık nefislerin yüzyılını yaşıyoruz. Şımarıklık ilk bakışta insanın toplum içerisindeki ilişkisiyle sınırlı bir durummuş gibi değerlendirirdik. Fakat vahyin öğretisine baktığımızda şımarıklığı Allah insan ilişkisini etkileyen bir kişilik bozukluğu olduğunu görüyoruz. Hatta tarihte toplumsal helakların bir sebebi de hakka karşı müstanileşen şımarık azgınlar karşımıza çıkar. Vahyin işaret ettiği kötülük kutbunun aktif aktörleri dikkatimizi çekiverir. Güçle şımaran Firavun, mülkle şımaran Karun, statüyle şımaran Haman, bilgiyle şımaran Belam, sanatla şımaran Samiri ve bilcümle despot yönetimlerin kayıtsız şartsız şımarık destekçileri Mele ve Mütref takımı. Dahası cumartesici şımarıklar, bahçeci bağnazlar. Evet, sahip olduklarıyla habire şımaranları şanı yüce Allah uyarıyor. Şımarma. Allah şımarıkları sevmez. Bugün gönüllere bu ayeti nakşetmemiz gerekiyor. Şımarık yaşamların tehdidi altındayız. Şuursuz ve şükürsüz savrulmalar bizi nankörlüğün karanlığına itiyor. Şımardıkça beynimiz küçüldü, ruhumuz daraldı, vicdanımız azaldı, kalbimiz karardı. Sonrasında itidali yitirdik. İstikameti bozduk, istikrardan koptuk, İhlası ihmal ettik. Çünkü şımardık ve de şaşırdık. Hayatımızın şatafatı nasıl bir şımarıklığa sürüklenmekte olduğumuzun kanıtı değil midir? Bunca israf ve tüketim çılgınlığı hangi hallerimize işaret ediyor? Nerede duracağını bilmeyen hadsiz, haksız, hayasız, hesapsız ve hoyrat hayatlar şımarıklığı tescilliyor. Bolluk, tokluk, çokluk, varlık, şımartıcı virüsler. Egosantrik ruh halleri, başarı budalası, zafer sarhoşu, şöhret manyağı, güç zehirlenmesiyle bitik nesiller kimin eseri? Para, pazar, parti, pazu gücü, yüksek performans ve puan, prestijli edinimler nasıl da şımartıyor.
Konfor, kariyer, koltuk, kapital, konum, kuvvet, katmerli şımarma tezahürleri. Sahip olduğumuz teknolojik güç bizi olgunlaştırdı mı yoksa ne oldum delisi mi kıldı? Şehrin şımarıklığını görkemli yapılanmasından görmek mümkün. Sanat, bilim, kültür, müzik, spor, sanal, sinema, medya sanki şahısları şımartmaya endeksli. Şımarık starlar, idoller, fenomenler, elitler, aristokratlar, enteller, aydınlar, kendi başına buyruklar, zengin veletler, sonradan görmeler gırla gidiyor. Vay be, ben neymişim? Havasında olanların, kibir patlaması yaşayan kendini bilmezlerin dünyasına kaldık. Sanki bu durumlar biraz da bizim eserimiz. Hak etmeyene verilen değer, gösterilen sevgi, sunulan övgü, gün be gün artan ilgi işi bu raddeye getirdi. Alkışlarımızla şımarttıklarımız yetmedi, şımarıklığın adına özgüven dedik. Güya özgüveni yüksekmiş. Aslında kimse dünyaya şımarık gelmez. Çevre, toplum, aile, sistem, kültür, gelenek bunu besler ve büyütür. Evet, biz şımarttık. Kimleri mi? Başta kendimizi, çocuklarımızı, çevremizi, yönetenlerimizi, sevdiklerimizi, menfaatlandıklarımızı. Ve şimdilerde şımarık ailelerimiz, kurumlarımız, yapılarımız, iktidarlarımız, medyamız, sermayemiz oluştu. Sonrasında kimse kimseyi takmıyor, tanımıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun havalarında? Poz adamları, şov adamları, rol adamları, haz adamları ve oldukça şık şımarıklar çoğaldı. İlk şımaran ve şımartanın şeytan olduğunu unuttuk. Cinsiyeti, milliyeti, meşrebi ve mesleğiyle şımaranların arkasında kim var acaba? Takva ve tevazudan koptukça insan tanınmaz hale geldi. Pişkinlik, hodbinlik, hinlikte hayır beklenir oldu. Asil ve aziz insan ağırlığını ve saygınlığını yitirmeye başladı. Biz insanlar aciz olduğunu unutuyoruz. Çare mi? Vahyin terbiyesinden geçmek ve tezkiye süreçlerimizi tamamlamaktan geçiyor.